Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Reis burada. Ne haber reis?
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar yeni transferlerimiz var. Onları sizle paylaşacağız. Evet, önce buradan başlayalım değil mi İbo abi? Burada bir tane arka tepe sabunimiz var. Ee, dişi kendileri. Bizim baba sabuniye vurduk. Baba sabunun da ayağı sakatlandı. Herhalde sıkıştırdı bir yere. Bunlar yeni transferler. Daha yeni eş attım zaten. Erkek biraz kovalıyor onu. Bu böyle bir kuş. Bunu geçelim. Güzel kuşlar var çünkü. En son, en iyisini en son göstereceğim. Burada da şöyle bir tane alamız var. Dişi. Bizim hümeye vurduk onu. Dişi bir alamız var. Şöyle bir göstereyim. Maşallah güzel kuş. Çok da güzel oynuyor. Ee, bizim arkadaşlar komşunun kuşları bunlar. Ee, bu alayı geri vereceğiz yani bizde kalmayacak. Yavrusunu alacağız. Ama alanın babasını göstereceğim size. Ve bildiğiniz eski soy. Şöyle şuraya koyalım değil mi abi? Şimdi güzel çıksın diye. Sakin. Evet arkadaşlar. Kaplan mı diyorlardı buna? Gördüğünüz gibi alanın babası bu arkadaşlar. Kaplan eski soy. Çok güzel kuş ya maşallah. Bunu da bizim orijinal hümeye vurduk dişiye. Bakalım atlarından ne gelecek. Bu da oyunludur arkadaşlar. Ee, anam, yakalasın abi. Uçmasın diye şey yaptım da. Arkadaşlar tüy dönemi olduğu için her yer tüy. O yüzden odada kuş uçurmuyorum. Bunlar da böyle arkadaşlar. Böyle bunlar yeni transferlerimiz. Burada yavrumuz var. Bir Nuidi, bir Arap. Ayna kuyruklu Nuidi. Burada da bir mavi bir sabuni yavrumuz var. Burada yavru yok. Buraya yeni attık zaten. Evet, arkada bir transfer daha var. O da arkadaşlar. Bunlar bizim yavrular. Arka tarafa attık. O da burada. Şekeri. Bunun da ta dedesinin dedesi kaplan değil mi abi?
Evet.
Yani bunun dedesi kaplan. Şöyle göstereyim kuşu da.
Yok yok, bunun kaplanla alakası yok.
Bunun kaplan mı? Ya kaplanın çocuklarıyla.
Şunu çeksene.
Evet, bizim burada. Ne oldu lan? He? İşte. <laughs> Kuşları izliyor oradan.
Bu kap şey ya, ee, kaplan şu ala var ya. Alanın annesi Şekeri. Alayla üvey kardeş bunlar yani.
Ha, alayla bir bağlantısı var bunun.
Tabii.
Ha arkadaşlar, alayla bir bağlantısı var bunun.
Yani alanın annesiyle bu şekerinin annesi aynı kuş. Tamam mı?
Ha.
Ama bu şekeri baba olarak başka bir kuştan geliyor. Yani kaplandan gelmiyor. Kaplan değil babası yani.
Ha.
Annesi şekeri, babası kaplan değil. Bu kaplanla o şekeri başka bir yerden, o dediğimiz komşuda takımlar. Anladın mı? Yani anladınız mı? <laughs>
Neyse, sonuç olarak biz uçumlarına bakacağız abi.
Yani alayı biliyoruz. Alayı izledik zaten.
Alayı, evet arkadaşlar, biz alayı biliyoruz.
Şekeri de biliyoruz.
Şekeri soyunu da biliyoruz aynı. Şekeri yalnız kanat sesi uzaması falan muazzam yani.
Muazzam aynı.
Ya bunların annesini alamadık. Uzun lafın kısası. Normalde hani niye böyle annesini niye almadınız dersiniz. Yani a, abimiz annesini vermedi. <laughs> Yani alamadık daha doğrusu öyle diyeyim.
Ya alamadık değil. Biz almadık. Ee, şöyle niye almadık onu da söyleyeyim. Bu şekerinin soyu zaten annesinde var. Para, o kadar para vermek istemedik yani açıkçası. Ee, zaten kanı bunda var, şekeri aldık. Kaplanla onu eş hazır olduğu zaman takım yaptığımız zaman aynı soy oluyor işte.
Aynen, bunu hiç uçurmayacağız zaten arkadaşlar.
Aynen.
Bu direkt kaplanın eşi şu an. <laughs> Direkt büyüsün eşi.
Büyüsün. Aynen.
Öyle arkadaşlar, bizim yavruları bu arka tarafa attık. Buradalar. Bunlar da yakın zamanda yukarı çıkarlar. Eleyeceğimiz kuşlar var arkadaşlar. Bilmiyorum hani YouTube'da nasıl bir takipçim var. Kuş alırlar mı da. Ben yine de göstereyim. Mesela şurada bir sinek sabunumuz var. O gidecek. Buradaki kağıt mavi var. O gidecek. Bunlar hep oyunlu arkadaşlar. Sinek sabunu uçmuş. Yavrusunu hatta yukarıda uçuruyorum ben. Sonra böyle bir tane kula var. Bu da tüyde arkadaşlar. Kuşlar tüy döneminde zaten. Bu da e, gidecek. Ondan sonra nerede o? Şöyle bir de dumanlımız var. Şöyle göstereyim dumanlıyı.
Şunu indireyim bunu.
Bu dumanlı da gidecek. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi oyunlu arkadaşlar. Hatta nerede o? Şöyle göstereyim. İnanmayan varsa. Bak çekemedim. Ayak basamadı ki oraya. Dur. Şöyle göstereyim. Kovalasana abi oradan. Şşt.
Ama alamam.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Normalde tavana vurur kendini.
Oyun arkadaşlar. Hani ilgilenen olursa şey yapabilirler.
Şunu bir daha kadrajı al.
Ya belli ediyor zaten kendini abi. Nasıl geri geri gidiyor.
Aynen.
Bunların çoğu oyunlu arkadaşlar. Hatta kulada. Kulayı da göstereyim şöyle. Ya bakayım.
Alan var alan.
Alan biraz dar arkadaşlar. O yüzden kuşlar gösteremiyor kendini. Ama neyse. Tersledi. Oyunlu bunlar arkadaşlar. Odada oynuyor yani. Dışarıda da oynuyor bunlar. Dışarıda da şu kulayı gösterebilirim.
Bak bak buna bak ya. Bak bak.
Bunun eşinden ayırdık arkadaşlar.
Oradan geçecek sanki ön taraf.
Eşinin ağzına sıçmış açıkçası. Lan delecek ya orayı.
Valla.
<laughs> Geç lan sen şurada takıl. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi başka ne anlatabilirim? <laughs> Yani yukarıdan da gidecek kuşlar var da onu e, dediğim gibi YouTube'da nasıl bir takipçi varsa, hani böyle düşünen varsa takipçilerinden çok uyguna verilecek yani, şey değil yani.
Yukarıdan da var gidecek.
E, yan parasına gidecek yani. Yani ben mezata vermeyi düşünüyorum ama önce bir size sorayım dedim. İsteyen belki ihtiyacı olan vardır.
Aynen.
Hatta hediyemiz de olur yukarıdan, hiç sıkıntı değil.
Ticaret yapmıyoruz, gönül yapıyoruz.
Yani biz ticar yani ticaretinde olsam zaten <laughs> şey yapardık. Ne abi, mezata çıkartırdık yani, kuşlar odada oynuyor sonuçta.
Tabii canım.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Ee, dediğim gibi yeni transferlerimiz var. Onlardan yavrular gelecek. Çok merak ediyorum yavrular ne çıkacak. Çünkü farklı farklı renklerde farklı farklı kuşlar falan. Hele şu kaplandan, kaplanla Hümey'den ne geleceğini o kadar çok merak ediyorum ki. <laughs> Yani sonuç olarak kaplandan, e, kaplanı aldığım abi şey dedi. Beyaz da geliyor, şekeri de geliyor, ka-, e, ala da geliyor, başka Arap da geliyor dedi.
Arap da geliyor.
Yani kuşa, kuş şey yani bütün soyu <laughs> veriyor herhalde.
Ne verdi? Aynen. Hakikaten o kuştan Arap almış. Hatta bize yumurtasını vermişti biliyorsun Arap.
Aynen arkadaşlar, biz hani demiştik ya Arap'la şey ala yumurtalarını aldık diye. O kuşlardan Arap'la mavi çıktı mesela. <laughs> Demek ki mavilik de var.
Tabii. Ya her, hepsi geliyor, ne geldiği belli değil diyor işte.
Aynen. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Abone ve like atarsanız.
Hiç kaplan almamışlar biliyor musun kuştan?
Ha evet arkadaşlar, bu arada e, onu söylemeyi unuttum. Bu kuştan hiç kaplan gelmemiş. Alamamışlar kaplan yani.
Aynen.
Kaplan demek ki eski abi, çok zor bir kuş.
Bir tane yavrusunu vermişler bir yere. Yok pardon, yavrusunu değil, bu kuşu bir yere vermiş. Ee, yavru alsınlar diye. Tanımıyorum verdiği kişileri. Onlar tek bir yumurta çekmişler altından. Çektikleri yumurtada kaplan çıkmış. Biz alamadık onlar aldı diyor.
Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırayım burada. Abone ve like atarsanız çok sevinirim. Herkese sağlıklı hobiler.